Ramazan Bayramı öncesi alışveriş telaşı başladı. İstanbul Kağıthane'deki indirim çadırında iftar sonrası yoğunluk yaşandı. 14 Mart'ta ziyarete açılan indirim çadırı bayramın ikinci gününe kadar açık olacak.
Valla bayramda da giyeriz, diğer gün zamanlarda da giyeriz. İşte bir alışveriş, bir fırsat dedik geldik, kalıp.
Neye bakıyoruz, ne arıyoruz?
Genellikle ayakkabı ve elbise.
Ayakkabıdan çantaya, valizden çocuk giyimine kadar tüm ihtiyaçlar Kağıthane'deki indirim çadırında mevcut. İndirimde %70'i görünce haliyle bayram öncesi yoğunluk yaşandı.
Bir haftadır buradayız. Şu anda yavaş yavaş yoğunluk başladı. Bayram alışverişimiz var. %70'e varan indirimlerimiz var. Çocuk, büyük, erkek, kadın giyim ürünlerimiz var.
Bayrama sayılı günler kala Kağıthane Hasbahçe'de yer alan etkinlik bu kez bayram alışverişi için ziyarete kapılarını açtı.
Mont bakıyoruz.
Nasıl? Bu içindesin.
Ya şimdilik biraz dar.
Takım 300 liraydı. İkisini aldım. 600 lira verdim toplamda.
Nasıl fiyatlar?
Uygun şu an için. Diğer yerlere göre uygun.
14 Mart'ta ziyaretçilerine kapılarını açan alanda sadece giyim bulunmuyor. Ev tekstili ürünleri de çadırlarda yer alıyor.
Hem uğrak yerleri hem çeşit çok, fiyatlar güzel. Yani şu an dolaştığım kadarıyla daha hepsini tam gezemedim ama yani güzel. Belediye başkanımız çok güzel şeyler yapıyor.
Sadece alışveriş değil, eğlence ve yöresel lezzet standları da ziyaretçilerini bekliyor. Hasbahçe'deki etkinlik alanı bayramın ikinci gününe kadar da açık olacak.
Çocuk etkinlikleri de var dışarıda. Yemek yerleri, standları, parka masası, pamuk şeker, çocuk eğlence alanları. Bu tarz etkinliklerin de olduğunu